He, kendine Aruhan Sarayı da şuraydı.
Bir hafta bu taraf sağ taraf kendine gelemedi.
Gel abi sen saraya atladın yer tam burası. Gelsene bir abi bak. Poyraz bir gel. Abi burası şeye çok yakın. Boyuta girdiğimiz yerin. Bak burası çok yakın.
Ha burası mıydı, orası mıydı lan?
Biraz da abi burası saray.
Ha. İlerideydi, ilerideydi.
Tamam.
Ha.
Burası sarayda boyuta girdiğimiz yer. O şişko kadının şeyi oradaydı. Yani kilolu kadının. Şişko demek değil mi? He?
Karı yani.
Ha. Kilolu kadının şeyi orasıydı.
Ömer, karının boyu eni boyundan daha büyüktü.
Büyücü. He.
Demek ki şişko yani, ne diyeceğim ben buna?
Daha Şişko mu abi?
Yani şişko ne demek?
He.
İyice aman şu karı, ay anam
Abi bak o zaman bundan biraz uzaklaşak. Bak gel, gel bundan biraz uzaklaşak. Yani şöyle ovayı biraz ortalayalım demek istedik.
o zaman gel.
Biraz ortalayalım.
Oğlum ovanın ortası neresi?
Bak zaten çok büyük abi baksana.
Bu ovanın ucu ucuya belli değil.
Abi şimdi ben de şey yaparım.
Allah alırsın benim kafama vurursun da bir de seninle uğraşamam ben.
He. Olabilir, vurabilirim de hava karanlık.
Ya Allah.
Valla bir karış oldu bile.
Ömer, dibine açayım abim de.
He bir oradan bir oradan. Abi bir avuç o çok.
Çok olsun ya.
Şöyle bir avucu avuçla.
Ya öyle bir kısım oluyor mu bak, bir avuç dedi bak.
Yok yok şöyle tut.
Ha, ha.
Heh, tamam. Koy abi.
Bismillah. Dur.
He.
O kim ama?
He bakayım hele.
Ben emanet alayım. Hadi bakalım.
Bir sessiz olun abi.
Haydi bismillah. Sıkıntı yok. Hadi gel.
Gel be abi gel. Yaparsan adamlarda belki bir şey yoktur.
Ha?
Adamın bu saatte orada ne işi var Ömer abi?
Onlar şeytana tapmış. Şeytana iman etmiş. Onlarda her şey var.
Abi belki başka biridir. Paranoya çevirmeyelim.
Bu saatte.
He?
<coughs> Bu saatte. Mümkünatı yok. Hadi çıkalım.
Hadi gidelim. Abi amma yoruldum ya.
Ha?
Amma yoruldum ben. Nasıl kazma salladım.
Bizi stres yoruluyor, stres. Poyraz. Ara sıra arkaya bak.
Şu toprağı almak beni bayağı bir yordu ya.
He?
Toprağı almak.
Ulan toprağa kaldıran büzük.
<laughs> Abi buraya gelirken var ya ne dedim biliyor musun? Poyraz bakıyorsun değil mi? Buraya gelirken dedim.
Gerek, ha?
Ben dedim ki keseri dedim getiririm. Arabada bir tane keser var ya.
Ha.
Dedim keserle iyi ki bunu aldık. Bunu almasaydı var ya senin güçlü kuvvetli pazılarınla da az daha yaklaşacağım abi.
Sen yaklaş.
Siz geride durun.
Buradayım.
Abi şimdi şöyle bir şey var.
Ha?
Toprağı alır almaz buraya geldik. Bizi şimdi
Allah hata mı yaptık la yoksa?
abi şöyle bir şey var. Burayı bilmesinler diye. Bizi gerçi takip eden olmadı. Poyraz sen arkada ışık falan gördün mü?
Yok.
Yok Ömer abi.
Poyraz gelene kadar arkaya baktı hep.
Ben de aynadan baktım, göremedim.
Ha, hiçbir şey görmedik.
Yok.
E sen diyorsun gece görüşle görüyorlar yolu. O geldiğimiz yol acayip kötü. Bu Çaylı Düz'ün yolu çok berbat.
Onlar biz
Koşarak takip etmemişlerse
Abi arabayla nasıl koşarak takip edemezler?
ovada burası 2 saat yakın.
Hı.
Bunlar arabayla bizi takip etmesi lazım.
Abi arabayla takip etmesi lazım.
arabayla gelseler bile sesleri duyulur.
Ben ara sıra camı da açtık. Hani araba sesi gelmiyor.
Yok yok. Yok gelmiyor.
Artı gece görüş bile olsa illaki biz ses mes duyarız. Araba illaki parlar bir şeyler değil mi?
Yahu tabii ki.
Ya Ömer abi o başka bir şey.
Sen şimdi düz yola geldin, araba yere geliyor 70-80 kilometre yüzde yaptığın yol var.
Evet.
Arkamda şimdi adam ne, adamın arkasında şey mi var? V6 motor mu var da bize yetişecek?
Abi olsa bile sesini duymayız değil mi? O zaman takip edilmedik, buraya geldik.
Tabii canım. Hayır hayır edilmedi.
Ama o aşağıdaki neydi?
Ya o Ömer abi o.
Şöyle. Poyraz şuraya bir bakalım ya. Şuraya bakalım. Gel bir. Bakalım bir oraya.
Hadi Ömer abi gördü.
Abi biz ilk gittiğimizde orada şey vardı.
Senin gördüğün varlık da bu.
Bir tane vardı. Birini gördüm.
Varlığı gördün sen.
Korumalardan birini gördüm. 3 kişi olacaktı. Ama diğer ikisini ben hiç görmedim orada.
Ben Eşref abi o şeyi kazarken bir fıs fıs ses duydum arkadan.
He.
Döndüm arkaya falan baktım. Sonra Eşref abi görünce ben dedim Eşref abi de görmüştü.
O insanda, o yaratık değil.
Abi insandı da.
Gördük dikiliyordu orada.
Hareketler yaptı.
Ben bunu sana gene söylüyorum. Biz şimdi 11. davette anahtarın alacağımız yer, biz dedik ki ovaya gideceğiz. Ovaya gideceğiz dediğimiz video daha yarın yayında olacak.
Abim biz davet esasında
Daha kimse ovaya gideceğimizi bilmiyor şu an.
biz o 11'i davette varlık bize söyledi mi?
He.
Söyledi. Demek ki dışarıda bir yerde bu duyuldu. Ovanın adresi de verildi. Onlar da bizden önce davrandı. Nasıl, ne yaptığımızı, ne ettiğimizi, her şeyimizi gördüler.
Allah Allah. Abi ben işkillendim ya. Şuraya bir çıkıp bakacağım.
Ya sen mi ben mi?
Şuraya bir çıkıp bakacağım abi.
Ne yapacaksın?
Yukarıda dinleme cihazı falan var mı?
Adam oralara koymaz.
Nereye koyar?
Adam onu tuğla aralarına koyarlar.
Ömer abi çatıya da koyabilir.
Yok, çatıya
Çatıdaki o delik,
He?
bile gerek yok.
dışarıdaki o deliğe de koyabiliyor.
Bak.
Burada bir şey yok.
Bak şimdi elektrik mesela yok mu? Adam, mesela
Onların içine.
Bak bu mesela söküp şu.
Onu ben sağlam taktım yerine.
adam alır, ha buraya sokar, kapatır, o sesi alır. Hani hiç uzaklara bulmamıza gerek yok.
Abi canım prizi mahvettim.
Ne? O priz değil ki, o kristal elmas o.
Hah, sapa sağlam oldu.
Biz buraya hakikaten bak, dediğim gibi adres değiştireceğiz, hiç ismini kullanmayacağız.
Hı.
Başka yerde bu işi yapacağız. Hiç neresi olduğunu söylemeyeceğiz. Ama gerçek gene bizi takip ederler ki havadan drone'la takip ederler, gene belli bilemeyeceğiz.
Abi ederlerse etsinler ya, ne olacaksa olacak artık.
Ya sıkıntı değil. Ölümden öte yol yok kardeşim.
Ha.
Bitti.
Ne olacaksa olsun artık yani.
Heh. Bu saatten sonra biz bu davetleri bırakırsak o ne olur biliyor musun?
Evet. Evet.
Bırakmayız abi. Niye bırakıyoruz?
Onurumuz, şerefimiz, vatanımızı, karakterimizi satmış oluruz.
Abi ben şunu söyleyeyim.
Ölüme kadar devam eder. Bitti.
Beni takip edecek biri varsa,
Gelsin.
birileri kendi neyini gönderecekse, abi bizim de dostlarımız var.
Göndersin. Sıkıntı yok.
Bizim de korumamız var.
Sıkıntı yok.
Allah'ın izniyle yani hiçbir sıkıntı olmaz.
Kimseden korkum yok Allah'tan başka.
Yani abi biz buradayız.
Feriştahı da gelsin.
Biz buradayız.
Herkesin bir atımlık canı var. Bitti.
Benim amacım şu. Ben şöyle diyorum. Yaptığım çalışma gizli kalsın. Projemi kimse çalmasın. Benim çalışmamı, benim bana verilen şifreleri kimse bilmesin. Niye? Bizim bilecekse bizim vatanımıza faydası olsun. Kendi insanıma, kendi milletime faydası olsun. Yani oradan gidip düşmanların eline geçmesin. Kötü niyetli insanların eline geçmesin. Bizim yaptığımız iyilik. Hani insanlara faydalı olmak başka bir şey değil abi.
Ömer şu da var abi. Bak, kaç bin oldu. Belki bizim içimizde de var. Bilemiyoruz.
Olmaz mı abi? Abi şöyle, ben bunu zaten yayınlarken her şeyi göze alarak yayınlıyorum.
Bilemiyoruz.
Şöyle diyorum.
Tabii ki.
Çünkü herkes görüyor abi. Japonya'daki de görüyor. Hindistan'daki de görüyor.
Herkes görüyor.
Her yerde görüyorlar. İlla ki görüyorlar. Yani bu videoları şöyle Türkçe bilenler.
Görsünler.
Çünkü ben şu an dublajlı yayınlamıyorum. Altyazımız var ama dublajlı olsa sıkıntı 10 katı daha artacak. Belki 100 katı artacak. Çünkü yani Hindistan'dan açıyor.
1000 katı da artacak.
Adam kötü niyetli bile olsa bakıyor Türkçe konuşuyorlar. Bir şey anlamıyor, kapatıyor. Hani öyle şey var ama bizim Türkçe bilenler anlıyor. Bakıyor, ay işin içinde bir iş var. İşte yaratıklar var, verilen bir şeyler var. İşte bir şifreler var, kitaplardan bahsediliyor.
Tabii ki.
Hani bunlar olduğu için biraz şey oluyor.
Şöyle ben ipucu vereyim.
Durum kötü oluyor. Hı.
Hani isim vermeyeceğim.
He.
Ama ülkemize sınır olan bir ülke var ki o bile dünyada bir süper güçten beraber ortak bir çalışması var.
Evet.
Bunu biliyorum.
Var var. Abi herkesin var. Ben kaç tane ülkenin şu an acayip paralar yatırıp yaptıkları metafizik çalışmaları hepsinden haberim var.
Olmaz mı?
Biz kendi işimize devam edeceğiz ama tedbiri de elden bırakmayacağız. Takdir Allah'ın. Biz işimize gücümüze bakalım abi.
Allah'ın izniyle. Gidebileceğimiz kadar gideceğiz.
Aynen.
Ya gidemediğimiz yerde tamam bitti. Motor kilitledi tamam yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Ama bak ne diyor. Biz bunu yarıda bırakırsak. Korku yok. Korku Allah'tan başka yok.
Evet.
Allah'tan başka kimseden korkma yok. Bunu biz devam edeceğiz arkadaş. Biz ana başımıza bir şey gelecek. Bela olacak.
Abi o şey yok zaten bizde. O şey zaten bizde yok.
O orada yok.
Kesinlikle bende böyle bir şey.
Allah biliyor ki feriştahı bile gelsin geri vites yok.
Hayatta abi hayatta öyle bir şey bizde yok zaten. İşimize gücümüze bakalım. Hemen başlayalım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
12. davete başlayalım ve bakalım kim gelecek, ne verecek bu sefer.
Bu
Artık görelim artık. Proje başlasın.
emaneti aldık.
Evet.
Her şey bitti.
Emaneti aldık.
Heh.
Bakalım devamı ne olacak değil mi? Hadi başlayalım abi.
Sen almadın ki ben aldım. Üstüne bak, bir tane çamur yok. Bir de benim üstüme bak, bir de sen üstüne bak.
Ne kadar yoruldum ama.
He?
Ne kadar yoruldum.
Ulan sen var ya sen var.
<laughs>